Evet, Mutluluk Yolculuğu'nu izleyenler, şu an yine bir beyefendinin yanındayım. Efendim, size tanıyabilir miyim?
Ben emekli müftü Mehmet Ali Öz, Manavgatlıyım.
Siz de Manavgat'tan mı buraya geldiniz yoksa şu an İstanbul'da yaşıyorsunuz?
Yok, Manavgat'tan buraya geldim.
Bu program için geldiniz.
Hayır, ben daha önceki programa katılmıştım. Bu programın kontenjanı dolduğu için katılamadım. Nisan'daki kontenjandan yer ayırtmak için geldim.
Peki geçen programda ne rahatsızlığınızdan ötürü gelmiştiniz?
Efendim şöyle, ben artık yaşlılıktan mıdır nedendir bilemiyorum. Halsiz, bitkin, yorgun bir halde hissettim kendimi. Sabahları kalkmak istemiyordum. Şehre çıkıp dolaşmak, toplumun içine girmek istemiyordum. Yani hayattan kopmuş bir halim vardı. Hastaneye gidip tahliller yaptırdım. Dediler ki senin bütün değerlerin normal hududu aşmış, çok yüksek, bir tedavi görmen gerekir dediler. Prostat büyümesi var dediler. Gece 3-4 defa tuvalete çıkıyordum. Safra kesesinde taş var, karaciğerde yağlanma var dediler. Hemoroid rahatsızlığı vardı. 4-5 günde büyük abdestte anca çıkıyordum.
İlaç kullanıyor muydunuz?
Kullanıyordum. Kalpten de rahatsızlığım vardı. Anjiyo olmuştum. Kullandığım ilaç pek tesir etmiyordu. Yani moralmen çökmüş durumdaydım. Din adamı olmama rağmen. Kanal 7'de hocamı izledim. Aralık'taki programa katıldım. Program dönüşü tekrar tahlil yaptırdım ve buradan aldığım ilaçlara devam ettim.
Çıktı.
Bütün değerlerin normal olduğunu gördüm. Çok memnunum. Bu arada bacanak ve hanım gelmişti. Bacanak
Geldiniz yani.
ailecek gelmiştik. Bacanak yaşamdan ümidini kesmişti. Hatta kızının düğünü olacaktı. Dedim ki Allah inşallah torunların mürüvvetini de gösterir. Yok dedi, şu kızın düğününü görsem yeter dedim.
Onun bir rahatsızlığı var mıydı?
Vardı. Yürüyemiyordu, zor yürüyordu. Vücudunda ödemler oluşmuştu. Eklem yerleri bükülmüyor, yürüyemiyordu. O da geldi. Buranın geçen Aralık ayındaki en rahatsız hastasıydı. Çok çok memnun. Şimdi ona da yer ayırttım. Nisan ayında o da gelecek. Çok memnunuz. Tavsiye ederiz herkese. Yani doğal yaşamın kurallarına uyuyoruz. Memnun olduğum için ailecek, hatta 10 yakınımla beraber Nisan ayından yer ayırttım şimdi.
Hayırlı olsun diyoruz o zaman size. Sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz efendim.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı yaşam diliyorum Cenab-ı Allah.